Oyun Sancak'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Menajer'in 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bir haftanın golü seçildi biliyorsunuz. Geçen bölüm Konyaspor'du. Bu arada 4. bölüm değil ya, 3. bölüm. <laughs> Kruse'nin golü, pardon 2. bölüm, şu an 3. bölümdeyiz, doğru. Kruse'nin <laughs> golü haftanın golüne seçilmiş. İşte hem Minecraft hem bu kafalar karıştı. Şimdi Alanyaspor deplasmanında bir maçımız olacak. Biliyorsunuz geçen bölüm 4 maç yaptık. 4 maçtır yenilmiyoruz. Aslında Trabzon maçından beri yenilmiyoruz. Şöyle fikstüre bakarsak beraber şu Trabzon maçını 2-1 yenildik. Sonra Beşiktaş, Başakşehir, Gençlerbirliği, Kayseri, Göztepe, Konya. Bu maçların hiçbirini kaybetmedik. Şimdi Garry Rodrigues hala sakat değil mi? Yoksa iyileşti mi? Evet, iyileşmiş yavaştan. Şimdi Alanya ile bir maçımız olacak. Evet, Alanya maçı gelip çatıyor. Bu ay 6 milyon euro zarar ettik. Geliri yok. Maalesef gelirimiz yok. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Çok kötü durumdayız. Şimdi Ali Koç ne demiş bize? Tesislerdeki olumlu atmosfer, Vedat Muriç ve Kayseri'yi yendik. Türkiye Kupası. Abi Türkiye Kupası benim için önemli değil ya. Transferleri daha iyi istiyoruz falan filan. Hadi bakalım. Evet, bu arada 8. hafta başladı derken Trabzonspor ilk defa yeniliyor. Ne oldu Trabzon? Hakemsiz olmuyor değil mi? 90+4'te gelen golle kaybediyor. Biliyorsunuz geçen bölümde 3-1 kazanıyor. Nedense Trabzon rakipleri hep kırmızı kart görüyor. Bak kaçtır takip ediyorum. Şöyle bir bakalım sizinle beraber. Şimdi bu maçta görüyorsunuz kırmızı kart. Şu maçta da kırmızı kart. Burada var mı? Kırmızı kart Beşiktaş'ta. Kullanıyorlar mı dersiniz? Son 3 haftaya bakın. 5-0, 3-0, 3-1. Hepsi de ev sahibiyken. Yani bunu yaşadık. Şimdi Yeni Malatya, Galatasaray, Alanya, Fenerbahçe, Rize, Başakşehir, Sivas, Göztepe. 4 maçta önemli 4 maç yani. Bu nasıl bir fikstür arkadaş? Birisini pazara falan alaydınız. Ve Galatasaray 4-0 yeniyor Malatya'yı. Galatasaray dolu dizgin. Bizim kadromuzda değişiklik olmayacak gibi biliyorsunuz. Hani 6 maçtır kaybetmiyoruz. İyi gidiyoruz. Bu kadroyu bozmayacağım. Böyle devam.
Ha. Ferdi Kadıoğlu. Ben bozmayacağım dedim de Deniz Türüç. Ha, bir dakika, ben onlara hiç dikkat etmedim. Bir dakika. Gary Rodriguez geldi. Hoş geldin. Peki. Şeyi alsak mı Deniz Türüç'ü? 5 maç, 1 gol, 1 asist. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu baya kötü oynuyormuş. Deniz Türüç girsin. Tamam. Başlayalım. Ve Alanya Fenerbahçe. Alanya'nın kadrosu. Bakıyorum N'Sakala. Burada Ceyhun Gülselam. Başka Musa Çağıran, Calma. Evet. Yedeklerde Onur Bulut'u görüyorum. Mustafa Pektemek, Cenk Gönen. Ve bizim kadroda böyle biraz defansif çıkmış Alanya bize karşı. Hadi o zaman bu maçı kazanma vakti mi? Aynen. Alanyaspor, Fenerbahçe. Stat full. Tabii ki her zamanki gibi Anadolu takımları bize karşı full. Ya bize karşı böyle oynuyorlar. Şimdi Alanya'nın bir hatanı mı izleyeceğiz yoksa topu kapacağız mı? Gary Rodriguez çok özledim dedi. Gary Rodriguez tek başına gidiyor. Gary Rodriguez vur artık o topa. Gittin o kadar. Vurmalısın Hasan. Hasan Ali ortaya döndü. Şimdi Luis Gustavo. Şimdi mükemmel bir pas Ozan'dan Hasan Ali açtı ortasına. Vedat Muriç kaleci inanılmaz çıkardı. Vedat Muriç top önünde kalıyor ama kaleci kurtarıyor. Şimdi Alanya'nın bir hata, Calma güzel orta. Kaleci Altay orada karambol oldu. Alanya'da 2-1-4 yani 2 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet de geldi kendi sahasında. Deniz Türüç orta güzel ama gelmedi. Simon Falette. Ozan. Evet, çok defansif oynuyor Alanya. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez. Biraz daha işte Gary Rodriguez'in bu sıkıntıları var. Yani Murat Sağlam'a nazar değdi arkadaş. Ne güzel oynuyor dedik. İsa bu sezon ilk defa mı geçen bölüm girmişti. Oynayacak bakalım. Hadi. Murat Sağlam'a maalesef üzüldük. Çok iyi gidiyorduk. Murat iyi oynuyordu. Başakşehir Rize'de önde. Hadi be Coş, hadi be oğlum. İlk yarı 0-0. Alanya 0, Fenerbahçe 0. Sabit paslarda iyi durumdayız. %90. Ortalama puanlarımız düşük. Biraz tökezliyoruz gibi. Deniz Türüç 6.3 ile oynuyor. Vay vay vay. Deniz sakatlıktan çıkalı iyi oynamıyor. Hasan Ali biraz sırıtmış. Vedat Muriç de öyle. Biraz zaman geçsin.
Hadi be oğlum. Evet. Şimdi şöyle. Bizim hamle gücümüz zayıf. Gustavo yerine Emre. Bir tane daha oyuncu değiştireceğim. Çift forvete mi dönsek? Max Kruse de iyi oynuyor ama Vedat Muriç'i de çıkarmak istemiyorum. Sonuçta Muriç. Neyse, bekleyelim. Şimdi Alanya'nın bir hata var. N'Sakala orada offside yok mu? Yok. Orada top kaparız be. Bas abi, bas bas bas. Top çeviriyor Alanya. Çok güzel kaptık Max Kruse. Çok iyi pas. Vedat Muriç kaleciyle karşı karşıya. Vedat Muriç. Gol! Vedat Muriç attı golünü. Dedim ki bu adamı çıkarmayalım. Eninde sonunda bir şey yapar. Max Kruse. Ne güzel pas atmışsın be Kruse. Vedat Muriç. Kalecinin de hatası var. Bu nasıl bir pozisyon alma? Çok güzel Vedat. 1-0 öndeyiz Alanya deplasmanında. İyi geldi, iyi geldi bu gol. Simon Falette, Emre, Geri Rodriguez, Hasan. Hasan aman diyeyim, oralarda kaptırmayın. Ozan. Emre Hasan Ali açtı. Açtı orada, Hasan Ali de ortayı açtı. Ozan! Kaleci Marafona. İyi geldik yine. Şimdi korner Emre kullanıyor. Emre Belözoğlu. Emre açtı ortasını. Orada kimse yok. Out. Bir oyuncu değişikliği daha yapalım. Burada ben Alexa Terzis biraz defansif olanı alayım diyecektim ki evet, Murat Sağlam'ı unuttum. Bir oyuncu değişikliği hakkımız da doldu. Doldu hocam. Çift forvete döndü Alanya. Biraz konsantre gençler, yemeyelim. 5 dakikamız var. Dayanalım. Hadi. Bitir hakem. Geçti. 90+6 oldu ve bitti. Alanyaspor 0, Fenerbahçe 1. Vedat Muriç. Başakşehir kazanmış ve Sivas'la Göztepe'yi yeniyor. Sivas'ta gidiyor 6 hafta. Murat Sağlam. 7 maçtır yenilmiyoruz. Çok güzel. Şimdi Kasımpaşa ile oynayacağız. Murat Sağlam üzüldük ama İslam'ımız var. Sıkıntı yok. İslam'ımız yoksa Nabil Dirar var. Yani o bölgede sıkıntı yok. Yeter ki Vedat Muriç, kanatlarımız sakatlanmasın. Pazar günkü maçlar Beşiktaş, Gaziantep Futbol Kulübü. Beşiktaş'a çok kötü gidiyor. Trabzon'a yenildi. Orada Göztepe'ye de yenilmişti ve 10 kişi kalmasına rağmen Beşiktaş kazanıyor. Gaziantep karşısında. Evet, Gençler Birliği 2-1 yeniyor Kasımpaşa'yı. Birazdan biz de Kasımpaşa ile oynayacağız. İyi haber. Kasımpaşa kötü gidiyor demek ki. 2-0-6. Galatasaray kendi evinde yenmiş.
Aman diyeyim. Şimdi 8. haftanın puan durumu. Galatasaray lider 21 puanda, Sivas 20 takip ediyor. Trabzon 19 ilk defa yenildi ve biz 15 puandayız, geliyoruz. Göztepe, Başakşehir 15 ve Beşiktaş 14. Evet, Ankaragücü, Göztepe, Fenerbahçe, Kasımpaşa. Evet, şimdi Murat'ımız sağlam, sakat, <laughs> sağlam demişim ya. <laughs> Murat sağlam sakat diyecektim, Murat sağlam dedim ya. Evet. Tamam, sadece İsra'yı değiştirecektik. Deniz Türüç inşallah iyi oynayacaktır diye düşünüyoruz, bekliyoruz. Kadromuz yine bu şekilde olacak. Kasımpaşa maçında da taraftarın sesini de duyuyorsunuz yavaştan. O eşsiz müzikle. Hadi çocuklar. Evet, Fenerbahçe, Kasımpaşa. Kasımpaşa'da evet hangi oyuncular var? Quaresma direkt gözüme çarpan oyuncu. Pavelka başka yani başka bir oyuncu gözüme çarpmadı. Yusuf Erdoğan falan var. Neyse, maçı başlasın artık. Fenerbahçe, Kasımpaşa. Hadi bakalım. Maç başladı. Kasımpaşa 6-8 maçta 6 mağlubiyeti var. İnşallah devam eder. İsa, Ozan. Ozan ortaya ve açtı. Luis Gustavo Kruse. Kruse, Hasan Ali ve gol! Hasan Ali Kaldırım! Evet. <laughs> Hasan Ali bu sezon o kadar çok eleştiriyoruz ki adam asist yapmaya, gol atmaya devam ediyor. Kruse'nin pası. Hasan Ali gelişine vuruyor. 1-0 öndeyiz, dakika 9. Hadi bakalım. Şimdi Deniz Türüç. Deniz Türüç orta. Simon Falette. Dışarıda. 1-0 öndeyiz. Bakalım. Şöyle bir farka koşsaydık ya. Ben öyle istemiştim. Göztepe 2-0 yaptı bu arada. Evet, ilk yarı Fenerbahçe 1, Kasımpaşa 0. Haydi bakalım. İkinci gol lazım çocuklar. Rahatlayalım.
30.000 seyirci var Saraçoğlu'nda. Şimdi bir Kasımpaşa'nın atağını mı izleyeceğiz? Top Kasımpaşa'da Meria. Aytaç Kara. Tarkan Serbest. Top yapıyor. Yaptırmayın çocuklar. Anıl Koç muydu? Anıl dışarıda. Bunu yaptırmamak lazım. Güveni de geliyor insanların. Yapmayın yani. Bu arada isabetli pasa bakar mısınız? %95'e 63. Ama işte bir şey ifade etmiyor. Şu an tam istediğimiz gibi oynamıyoruz. Emre, şu oyunu bir sen bir ele al ya. Dakika 70'e geldi. 1-0 üstünüz fakat çok tehlikeli skor ya. Gençler hadi. Oyuncu değişikliği lazım. İsla, aman diyeyim İsla, sakatlanma İsla. Başka oyuncumuz yok sağ bekte. Aman diyeyim, Nabil Dirar var, güvenmiyorum ona. Oyuncu değişikliği hakkımızı doldurduk. Şimdi 90+5 Emre topun başına free kick kullanacak Emre. Emre, kaleci Fatih. Ne güzel kesti öyle. Emre Belözoğlu'nun şutu Fatih kurtarıyor. Şimdi Emre korner kullanacak. Emre açtı ortasını. Simon Falette bugün ikinci kez gole yaklaşıyor. Artık maçın daha sonuna geliyoruz. Kazandık. 1-0 yeter bizim olsun. Evet, cumartesi günkü maçlar. Rize Galatasaray, Trabzon Kayseri. Galatasaray takılıyor 2-2. 2-2 Galatasaray'da takıldı. Trabzon 1-0 yeniyor Alexander Sörloth. Golün ismi. Şimdi Yeni Malatya Sivas. Güzel maç. Antalya Başakşehir Beşiktaş Denizli. Sivas 5-0 yeniyor Yeni Malatya'yı deplasmanda. Yatabare 4 gol. Vay vay vay. <laughs> Sivas tutulmuyor. Tutulamıyor. Sivas maçında merakla bekliyoruz. Evet, Alanya 5-1 yenmiş. Başakşehir kaybediyor Antalya'ya. Beşiktaş 2-0 kazanıyor. Ve 9. haftanın puan durumu. Sivasspor lider 23 puanla. Trabzon ve Galatasaray 22. Göztepe ile biz 18, Beşiktaş 17, Başakşehir 15 puanda. Sivas'a bak sen. Sivas hala ligde kaybetmiyor. Peki kimlerle oynadı? Şöyle bir bakalım. Zorlayacak ekip sadece Başakşehir görüyorum. Şimdi Trabzon Galatasaray maçları var. Önemli.
Evet, şimdi Gaziantep Futbol Kulübü maçını bekliyoruz. Galatasaray Beşiktaş. Evet, bir derbiyle açıyoruz 10. haftayı. Sivas Trabzon. Maçlara bak maçlara. Helal be. Ve maçların sonuçlarını görelim. Ne olur sizce? Galatasaray 0, Beşiktaş 0, Sivasspor 0, Trabzonspor 1. Trabzon Sivas'ı deplasmanda yeniyor. Evet, o maçta beraber etmesi ilginç. Galatasaray aslında öndeydi bir adım. Evet, bizi ilgilendirmez. Bizim kendi maçlarımız önemli. Her maçımızı kazanırsak şampiyon oluruz. Evet, İsa'ya bir teklif var. Hemen görelim. 1.7 milyon euroyu peşin. Sonra taksit olarak 3 taksite bölmüş. 12 aylık 325 bin euro. 2020. Ha, bu sezon bitiyormuş. Bence mükemmel teklif değil mi bu sezon bitiyorsa? Ben oynatmayı düşünmüyorum. Kabul ettim İsa'yın. Hasan Ali'ye de bir teklif var Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Bence iyi ya. Tam bir gol bir asist iyi başladı Hasan Ali de. Yok. Kabul ederim. Evet. İyi haberler, İsa ve Hasan Ali Fenerbahçe'den ayrılıyor mu? Şimdi Gaziantep, Fenerbahçe, Başakşehir, Ankaragücü maçları da var. Kadromuzu bakalım. Sakat makat iyileşenler var mı? Sağlam daha iyileşmemiş. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe maçı. Bu nasıl bir kadro? 5-3-2 oynuyorlar. Kanabı'yı gördüm. Maçı kazanmak istiyoruz. Yeni statta Gaziantep bakalım kazanabilecek mi? Göreceğiz. Şimdi Allah İsa'da bir darbe sıkıntı, bir darbe aldı. Max Kruse. Sarı formayla sağımızdayız. Şimdi Gary Rodriguez. Vur oğlum. Gary Rodriguez penaltı. Penaltı. Tabii ki. Orada Gary Rodriguez'e müdahale var. Şimdi Max Kruse. Max Kruse ve gol! Max Kruse Gaziantep deplasmanında 1-0 öndeyiz. Bu sezon 5. golü. Aferin Kruse. Geçen hafta biliyorsunuz penaltı kaçırmıştı mı? Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Maxim, aman dikkat. 1-0 öndeyiz. İkinci gol için saldırmalıyız. Şimdi Hasan Ali <laughs> Hasan dedim ya. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez tek başına gidiyor geri. Sağa verdi Deniz Türüç. Deniz Türüç. Ortaya. Kruse. Luis Gustavo Hasan Ali at. Attı Hasan Ali. Aç oğlum ortanı Hasan Ali orta. Deniz Türüç ve gol! Deniz Türüç dakika 12-0. Çok hızlı başladık maça. Hasan Ali beni niye satıyorsunuz diyor resmen. Luis Gustavo, Hasan Ali ortası Deniz'e. Deniz kaleci yine büyük bir hata yapıyor.
2-0 öndeyiz. Gerçekten <laughs> pozisyonlar bitmiyor. Yeni bir pozisyon daha. Gaziantep. Aman Allah, Muhammed Demir çok iyi bir müdahale. İsa küçük bir sakatlığı var. Deniz Türüç. Deniz Türüç kendi gidiyor. Deniz. Aferin Deniz. Bravo. Deniz. Ver sağa Hasan Ali. Sola verdi. Luis Gustavo Ozan. Şimdi Hasan Ali dakika 12. Vedat Muriç. Aman aman, geri Rodriguez orada indirdi. Ama Vedat'a çarptı top. İsa'nın sıkıntısı büyük mü? Değil ya. Sıkıntı yok. Hasan Ali bir küçük bir sıkıntı yaşadı. Şimdi bir korner var. Deniz Türüç. Orta. Gelmedi. Serdar Simon Falette. Simon Falette gol! Simon Falette 3-0 oluyor. Top önünde kaldı. Gaziantep deplasmanında şov yapıyoruz. TV kamerası yok mu? Evet. Simon Falette 3-0. Evet. Çok rahat. Çok iyi. İsla. Kaptırma orada İsla. Şimdi Gaziantep Futbol Kulübü'nün bir hata olacaktı ki geriye döndü. Kanabıyık. Şimdi inanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. 4-0. Haydar bu maça damgayı vuruyor. Tekrar izliyoruz. Kanabıyık kalecisine attı Haydar'a. Haydar topu Vedat'ın kafasına atıyor. Vedat bomboş kale. 4-0. Ne maç oluyor ne maç. 0-4. Avarajı da düzeltmiş oluyoruz bu sayede. Artık ilk yarında sonuna geliyor gibiyiz. Evet, 0-4 ilk yarının sonuncu ikinci yarı başladı. Başakşehir 2-1 öne geçiyor Ankaragücü karşısında. Şimdi Ozan. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez. Topu aldı gidiyor Gary Rodriguez. Ah, şu bitiriciliğin iyi olsa geri. Yani 20 milyon euroluk oyuncusun da işte sadece koşuyorsun yani. Isla. Kruse. Isla. Tek başına gidiyor Isla. Isla pası güzel. Max Kruse. Şimdi Gary Rodriguez. <laughs> İşte dediğim şey bu. Gary Rodriguez yine dikti havaya.
Şimdi Gaziantep Futbol Kulübü'nün hata var. Muhammed Demir. Souza. Altay. Altay çok güzel çıkardı. 4-0. Ben bu arada oyuncu değişikliği yapacağım. Çok rahat gidiyor maç. Jailson'ı alacağım. Uzun zamandır oynatmıyorum. Oynatmadım. Mevlüt Erdinç de var. Şu iki oyuncuyu bir oynatalım. Rahatlamışken. Maxim orta. Evet, dışarıda. Şimdi Deniz Türüç. Orta Simon Falet'e doğru gelmiyor. Şimdi Hasan Ali. Şimdi Gary Rodriguez. Gary Rodriguez. Kendi kanadında Luis Gustavo. Hasan Ali attı. Hasan Ali açtı ortasını. Max Kruse mi? Mevlüt Erdinç direkten dönüyor. Mevlüt 5. golümüze çok yaklaştık. Ah ah atsak iyi olacak Mevlüt için de ya. Başakşehir 3-1 yaptı. Evet, son artık oyuncu değişiklikleri. İssa'yı artık daha fazla zorlamayalım. Nabil Dirar girsin. Ve maçın da sonuna geliyoruz. Gaziantep Futbol Kulübü 0, Fenerbahçe 4. 3 puan daha almış olduk. Başakşehir'de 3-1 yeniyor. 10 gün yok Hasan Ali. İssa'da 4 gün yok. Bekler yok. Evet. Pazar günkü maçlar oynanıyor Süper Lig'de. Evet, Göztepe Yeni Malatya 2-1 yeniyor. Gözüme çarpan o. Ve Süper Lig'in 10. haftanın puan durumu. Trabzonspor 10. haftanın puan durumu. Trabzonspor lider 25 puan. Sivasspor ve Galatasaray 23 ve biz geldik. Ensenizdeyiz. 21 Göztepe ile birlikte. Başakşehir ve Beşiktaş 18. Ne diyorsunuz? İyi gidiyoruz değil mi? Bence mükemmel gidiyoruz. Bu bölüm ne yaptık? Görelim. Alanya'yı 1-0 deplasmanda yendik. Kasımpaşa'yı kendi sahamızda 1-0 ve Gaziantep Futbol Kulübü'nü 4-0 yendik. 3 maçta gol yemedik. Toplamda 4 maçta gol yemedik. Daha ne olsun. Ve öbür bölümde ne yapıyoruz? Denizli deplasmanına gidiyoruz. O stada gidiyoruz maalesef. Galatasaray'la büyük bir derbimiz var. Ankara Gücü ve Yeni Malatya maçları var. Evet, gözümüze çarpan Fenerbahçe Galatasaray maçı tabii. Öbür hafta büyük derbi var. Evet, artık yavaştan bu bölümün de sonuna gelelim. Bu bölümlük benden bu kadar diyeyim. Diğer bölümde derbide görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Olsan avucumda, bayrağın hep avucumda, forman olsun başucumda, Fener yazsın mezar taşımda.